Şimdi de yeni bir şelaleye atlıyoruz. Gizlikent Şelalesi. Hep birlikte keşfedelim. İlk defa ben de geliyorum. Her tarafta bak çok güzel e, ağaç yerleri yapmışlar. Yani kahvaltı yapmak için ya da yemek için süper yerler, efsane yerler. İnanılmaz bir atmosferi var buranın da. Yani İstanbul'dan ya da böyle büyük şehirlerden böyle yere gelen insanlar gerçekten çok sever diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar ne yazıyor burada? Yemeklerimizden memnun kalmayana ücret yoktur. Ondan sonra burada her türlü yemek var. Aşağıya akmaya devam ediyoruz. Letsgotarzan. Bak bütün aktiviteler var mesela, bunlar işte hepsini yapabiliyorsunuz. Zipline işte hepsi var. Zaten demin de onun görüntülerini de ekleyeceğim. Her şey mevcut gerçekten. Ya bu nasıl bir güzel çınar ağaçları, yeşilliği, doğa, harikalar diyarı. <laughs> Arkadaşlar arkada birkaç kişi bana gülüyor tabii, Tarzan görmüşler. Avustralyalı Tarzan. İşte mesela şurada geliyorsun, doğal çeşmenden suyunu içiyorsun. Vay be, ne güzel suymuş bu. Suyumuzu dolduralım. Hayatta ben şey su içmem. Yani hazır su içmem. Hep doğal kaynak suyu. Evde de öyle getirtirim. Müthiş müthiş. Genç kalmak istiyorsan, enerji kalmak istiyorsan doğal besleneceksin arkadaş. Doğal su, doğal yemekte. Burada doğal odun ateşinden çay demleniyor. Her zaman mevcut çay. Gelince içebilirsiniz. Size iki çay aldık. Şimdi çayın tadına bakın nasıl. Wow. Çayı çok severim ve çaydan da anlarım. Gerçekten çok güzel çay yapmışlar. Böyle gezelim etrafı. Oo, baksanıza şuraya.
Yani var ya, doğa yürüyüş, yürüyüşü gibi çok huzur verici. Yani insan böyle saatlerce yürüyebilir gerçekten. O kadar keyifli ki anlatamam. Burada nasıl yürüyeceğim? Su derinmiş. Ama taşın üstünde yürüyelim. Tam Tarzanlık bir yer ha burası. Benim memleketim burası. O su sesi huzur veriyor. Doğa zaten yemyeşil. Rengarenk. Güzelliklerle dolu. Bir de temiz gerçekten, çöp falan hiçbir şey yok. O da ayrı insanı mutlu ediyor. Ya Saklıkent'e gelirken yine tabeladan burayı gördüm, geldim. Zaten yoldan bir kilometre sapıyorsunuz. Yani ekstra bir yol yapmıyorsunuz. Ee, içinde bir sürü aktivite var. Bir de e, bir şelale daha vardı, ismini unuttum. O da buraya çok yakın. Hatta benim videoda olacak o da. Ee, ismini şu an hatırlamıyorum. Ee, yani aynı günde hani birkaç saatte hem e, Tilos Antik Kenti hem bu şelaleyi, GIZLİKENT Şelalesi'ni hem de o diğer şelale ismini unuttum. Ee, hepsini aynı anda ziyaret edebilirsiniz. Hepsi birbirine çok yakın. Yani bir gün gelip bunları hepsini gezebilirsiniz. Ama tabii buraya mesela bir gün ancak yeter. Eğer diğer aktiviteleri de yapmak isterseniz. Ee, Saklıkent zaten ayrı bir güzellik. O da ayrı bir e, şey, zaman istiyor. Bir gün oraya gerçekten en az bir gün ayırmak lazım. Buraya da böyle insan aktiviteleri yaparsa buraya da bir gün gerekiyor gerçekten. Yanında bir sürü, yani bu, bu bölgeye geldiğinizde en büyük avantajı hepsi birbirine yakın. Yani yirmi kilometre içinde hepsine ulaşıyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş şelaleye doğru gidiyoruz.
Buraya kesinlikle gelin. İyi ki gelmişim. Anlatılmaz yaşanır. Zaten görüntülerde de göreceksiniz. Gezmeye devam ediyoruz. Buradan şimdi de çok güzel bir yere geldik. Gözlemeci teyze. Taze taze doğal gözlemeler yapıyor.
Ha ha yok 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 hallederim.
Böyle çekebiliriz.
İster alayım, tamam. Hadi afiyet olsun.
Teyze kaç senedir yapıyorsun gözleme işini?
Efendim?
Kaç senedir yapıyorsunuz?
Anam kaç senedir yap, ben çok oldu gibi yapan, ben yetmiş altı yaşındayım. Biz beş altı yaşında başladık ekmek açmaya.
Vay be maşallah.
Köydeyiz biz. Yapıyoruz, pişirip yeriz işte.
Ne güzel. Buralısınız değil mi teyze?
Evet buralıyız.
Fe Fethiye'li değil mi?
Doğma büyüme buralı.
Ne güzel. Fiyatlar nasıldı hanımefendi, unuttum.
Fiyatlarımız otlu peynirli elli T L, patates kaşar altmış, kıymalı yetmiş beş. Değişiyor böyle, çok çeşitlerimiz de var daha. Onun üzerinde gözleme çeşitlerimiz var.
Evet evet. Ürünleriniz doğal mı? Kendiniz mi?
E, doğal kendimiz yapıyoruz bahçemizden.
Evet evet.
Hı hı.
Evet evet. İs
Bak her yer bahçe, ot, şey.
Hı hı.
Aynen. Buranın ismi neydi?
Başak Gözleme Evi.
Başak Gözleme Evi.
Evet.
Hemen GIZLİKENT Şelalesi'nin hemen girişin orada.
E, Gizli Kenç, evet. Evet. iki yüz metre hemen yakın Gizli Şelale.
iki yüz metre mesafede.
Var çeşitlerimiz tavuk şiş, kuzu şiş, dana şiş, Adana, hep her şey, balık.
Her, her şey var. Aynen. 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 Yeriniz güzelmiş gerçekten. Büyük her şey var.
Biz yeni girdik kuruyoruz buraya, yeni yapıyoruz.
Yeni başladık.
Evet. Puanları da güzel yani şeyde yorumlara baktım. Yorumları da çok güzel. İçine bak, kaşar falan değil mi?
Kaşar patates bu.
Kaşar patates çok güzel duruyor gerçekten.
Hı hı.
İçine kimyon, karabiber şeyler koyuyoruz.
Evet.
Baharatlar.
Baharatlı.
Sağlıklı güzel güzel şey. Bol bol ürün bak bayağı.
Patates, patates de kendileri ekiyor.
Vay be. Patatesleri de kendilerinin ne güzel valla.
Kendileri ekiyor bunlar. Hem yayla hem sahile.
Vay be. Teyzenin diksiyonu ne güzel değil mi şey?
İsmi mi?
Hadi.
Hatice.
Hatice teyze.
Yakın olsa size patates tarlamızı gösterirdik.
Gülcan. Gülcan Özbek.
Vay be.
Esas sahibi benim kızım.
Kızınız mı oluyor? Ne güzel.
Hayır. Hı hı.
Şimdi sadece atıyoruz değil mi gözünü?
Evet.
Şöyle odun ateşinden pişiyor. Her şey doğal.
Evet.
Hı hı. Hamur buğday kendimiz yapıyoruz. Buğday kaldırıyoruz.
Bak buğdayı da kendilerimiz.
Buğdayı da
Vay be.
Evet, evet.
kendimizden kendimizden bak her yer buğday bunlar.
Hı hı. Onu da kendimiz.
Zaten buğday tarlalarını çok gördüm burada.
Evet.
Ha, buğday tarzı hamurunu yumuruyoruz kendimiz.
Evet.
Hazır yukarıdan yapıyorum. Dün biri gel gösteren dedim hamur yumuruyordum.
Evet, evet.
Zeytinyağı da kendi bahçemizde.
Ha, zeytinyağı da kendimize.
Zeytinyağı da. Ya zaten hayat burada ya.
Aynen öyle.
Marketteki şeyler hepsi sahte ya. Hiçbir şeyine güvenilmez.
Aynen öyle.
Saatte saatte şimdi hastalık her hastalık çoğaldı saatte şeyli ilaçlı şeyler yerken.
Artık şey, insanlar da e, çok kandırdıkları için tedirginlikle duruyorlar, soruyorlar hani hazır yufkadan mı, nerede yapıyorsun, göz önünde mi, arkada mı yapıp geliyorsunuz?
Evet evet. İnsan çekiniyor ki.
Bu tedirginlik de var tabii ki.
Evet evet.
Doğal olarak hak veriyoruz çünkü çok fazla şeyler dönüyor.
Evet evet.
Ya insan da çekiniyor gerçekten çünkü her tarafta satıyor.
Doğrudur, doğru çekinir.
Çok güzel duruyor valla.
Fiyatlardan özellikle mesela bu taraf, bu bölge, Fethiye bölgesi biraz fiyatı fazla olduğu için fiyattan da çekinerek çok duruyorlar böyle.
Evet evet evet. Ya fiyatı bence çok uygun yani buraya.
Şu anda en hani uygun zaten en aşağıdan şey yapmaya çalışıyoruz biz.
Bir de bu doğal yani her şey doğal yani.
Aynen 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 aynen.
İnsanlık hep hazır yukarı yapıyorlar.
Evet.
Alıyorlar yukarı. Otlusu da yüz, şey de yüzden aşağı yok. Çok pahalı.
Çay falan da var mı mesela? Çay, her şey var değil mi?
Var, her şey var. Her şey.
Var var, çayımız devamlı kaynar.
Ne güzel. Evet. Finali bu güzel yerde yapmak istedim. Ee, buğday tarlası var burada. Onun doğal kokusunu şu an alıyorum gerçekten. İnanılmaz bir his veriyor insana. Ee, doğal çay, zaten doğal gözlemelerimizi falan gerçekten buraya bayıldım. Başak Gözleme Evi'ne gel, gelin. E, Saklıkent Gizli Şelalesi'ne uğrarsanız mutlaka buraya uğrayın. Zaten hemen girişi buranın önünde oluyor. Her şeyleri do- organik yani buğday, e, doğal buğdaydan yapılan gözleme, ondan sonra tahinleri bile doğal kendileri, her şeyi kendileri yapıyor. E, fiyatları da çok uygun. altmış yetmiş T L bir gözleme. Biraz, bazı şeylere, seçimlere göre değişiyor ama fiyatları çok uygun. Çayları da çok lezzetli, gözlemeleri de. E, genel olarak e, Gizlikent Şelalesi'ni çok beğendim. Çok doğal. Gizli ve beğenilerinizi, gizli ve beğenilerinizi <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmeyi de unutmayın sizden ricam. Bu şimdi bir atacaktım da bu çocuk burada şimdi <laughs> çocuk diyecek ki bu yabani nereden geldi? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.